İşte burada balıklar var. Şu temizliğe bakın, çok güzel. Aslında bütün denizlerde bir pislik oluyordu ama bunda hiç pislik yok. Sadece deniz suyu var. O da pislik sayılmaz değil mi? Merhaba arkadaşlar. Burası Çilingöz. Şimdi alt tarafı burada oyuncak tanıtmayacağız. Size Çilingöz'ün denizi. Ayrıca burada deniz de var. Bir de mangal yeri var. Böyle ormandayız. Böyle de şeyler var böyle. Bak o Çilingöz'e girerken de marketler ve kafeler de var. Yemek yerleri falan. Böyle burada mangal yapabiliyorsun. Denize de girebiliyorsun. Birazdan size denizi göstereceğim. Ama bu biraz değişik. İlk girişinde şuraya kadar geliyor yani. Daha doğrusu burası çok güzel bir yer, mangallık alan. Mangallık alan. Burası Çatalca yeri böyle. Çok güzel Çatalca yerinde böyle orman gibi. Orman. Biraz da köye benziyor. Böyle dur şu an mangal. Burası da piknik alanı. Piknik alanı. Piknik alanı şey de var burada. Özellikle çok uzun otlar yok. Neden olmaz kene. Başka burada güzel, çok güzel böyle büyük bir alan. Tek böyle deniz değil. Bak böyle orman çok güzel. Orman gibi bir yer yani. Burası çok güzel, böyle güzel bir bu arada şeyleri de duyuyor cık cık cık. Bir de buraya girerken 33 lira ödedik. Ama çok güzel bir alandı. Onun için yoksa böyle burası böyle basit bir yer olsaydı biz niye buraya alalımdı ki? Sonra da ne yaptık? Sonra da biraz burada bir piknik alanı ama biz mangal yaptık. Mangal yaptık. Şimdi birazdan da size denizi tanıtacağım. Plajı da çok güzel. Böyle çok güzel bir orman var size. Ormanda da göstereyim. Orman da çok güzel değil mi? Beğendiniz mi? Çok güzel bir orman. Bak şurada dağlıklar var ama biz burası çok uzakta biliyor musun? Ve böyle çok uzakta. Birazdan da size denizi göstereceğim.
İşte burada balıklar var. Şu temizliğe bakın, çok güzel. Aslında bütün denizlerde bir pislik oluyordu. Ama bunda hiç pislik yok. Sadece deniz suyu var. O da pislik sayılmaz değil mi? O yüzden böyle duruyor. Biraz denizin soğuk bu arada. Gel, gelsene. Koş yanıma gel. Ben seni tutarım, gel. Gel gel gelmez oraya. Cüceler gelmez oraya. O zaman biraz da sen gel. Ortada buluşalım. Hayır. Valla oradan korkuyorum ben ya.
Zeynep yüz.
Allah.
Atla.
Ya dur dur.
Kerem gözlüğünü takmayacak mısın?
Dur dur.
Bırak bırak bırak.
Allah. Balık. Balık.
Arkanı dönünce kaldırıyor havayı. Kafayı.
Allah. Allah. Burası işte. Takılan yer şurası. Allah. Allah. Benim buraya girmek de Allah. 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 Biraz alışık gireceğiz. Allah. Çok soğuk. Allah soğuk. Ah kulağım. Girdim mi gittim. İşte arkadaşlar Çilingöz Plajı burasıydı. Denizi beğendiniz mi? İçinde balıklar yüzüyor. İsterseniz girelim. Ama bu deniz biraz derin. İlk tutuşunda Kadar geliyor. Buralar su. Atatürk ne güzel mi? Can kurtaran kurtarıyor. Ama o balık değil ya. Şimdi.
Gel gel ayağım değiyor.
Ne var? Allah! Şey yapa yapa.
Gel biraz bırak Kerem'i.
Eda, Kudret kalın burada.
Yüz yüz.
Böyle gözüktüm. Allah! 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 Çilingöz sahilinden herkese selamlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Allah! Hayır!